Fakat içerisinde bulunduğumuz ülkenin diğer ülkelere imrendirmeyecek kadar güzel bir vatana sahip olduğumuzdan şanslıyız. İmkanlar olsa da dünyanın tüm ülkelerini gezebilmek, görebilmek tabii ki harika olur ve bilgimize daha çok bilgi katar. Ne yazık ki henüz günümüzde bu da herkese nasip olabilmiş bir durum değildir. Yurt dışına gidebilme imkanı kısıtlı olanlara yurdumuz hakkında birkaç şiir ekleyerek bir tanesini okumak isterim. Ne gerek var diğer ülkelerin gezintisine? Gez gör Karadeniz'i, Akdeniz'i, gir denizine. Güneydoğu, Anadolu, Batı, Marmara, Ege, bir bak Türkiye'nin birbirinden güzel illerine. Kışın termal, kaplıca sular, karda kayak yerleri, yazın tatil için birbirinden güzel olan sahilleri. Doğu, batı, güney, kuzey, gez tüm şehirleri, ataların, şehitlerin size bıraktığı bu güzel memleketleri.
Teşekkür ederim.